Parayı almayacağım çünkü senin gitmeni istemiyorum.
Ağzından çıkan on laftan dokuzu yalan. Ya ben sana hiç güvenemeyecek miyim ya? Bak Allah rızası için diyorum, bana sadece bir tane doğru göster ya. Bana sadece bir tane doğru göster lütfen.
Tamam.
Kesin. Kesin o gerçek Oğuz'la ilgili söylediklerin de yalandı değil mi? Yalandı değil mi? Yalan söyledin değil mi?
Hayır.
Yoksa hep alnı altına silah mı atlamış?
Hayır, gördüm.
<laughs> Yok, yok çok kötü bir mafyanın tekiymiş, yok bilmem ne.
Duydum, telesekreterden duydum.
Ya belki de senin yüzünden Altınsoyların torunu olmayı hak eden birinin hakkını gasp ediyoruz ya. Ben nereden bileyim ya, ben nereden bileyim? Eğer o avansı almazsan gidip her şeyi tek tek gerçek Oğuz'a anlatırım.
Mülayim!
Canım, kardeşime bir sarılayım ya.
Çekil ulan mikrop! Üstüme başıma dolaşacağım.
Kayseri bize artık dar geldi biliyor musun? Remziye'ye dedim ki hadi Remziye, şanımız, şöhretimiz İstanbullara yakışır. Öz Altınsoylular mobilya.
Ulan sen nereden öz Altınsoy oluyorsun? Çakma Altınsoy, öz Altınsoy benim, ben!
Adımız hep çekyatçı Mülayim kalacak değil ya. Anonim şirket oldum artık. Kızım Saadet gibi de bana şimdi bir C E O lazım.
Ulan sen benim yüreğime mi indireceksin? Benim kızıma böyle bir teklifi nasıl yaparsın ulan? Çık dışarı ulan!
Zaten kabul etmedim. Bak bak, e, Muhittin kıpkırmızı oldun. Ayrıca şu kıskançlık huyundan da hiç vazgeçmedin.
Ulan senin neyini kıskanacağım ben de?
Remziye! Eltim, eltim. Kurban olurum. Nasıl özlemişim, nasıl özlemişim ya. Da Kayseri'den buraya mahvadım yol yorgunu ama ben erinmedim, dinlenmedim, bir eltimi göreyim dedim. Ay canım çok özlemişim.
Sana bahsettiğim şu D V D var ya, bir kopyası sende duracak.
Gerçek torun Oğuz acayip tehlikeli birisi. Ya kızım bildiğin adam psikopat. Adamın sehpasının altında patlamış silah buldum ben.
Ne olur ne olmaz. İşler ters giderse direkt savcıya postalayacaksın onu. Ben seni sonra arayacağım.
Abi bak, yemin ediyorum ya. Ben buna Adana'nın en pahalı düğün salonunu kiraladım ya. Zurnacı Veysel, çalgıcılar falan hepsinin parasını peşin ödedim diyorum ya.
Buyurun. Ay, ay çok affedersiniz. Aman, aa, çok affedersiniz. Ya bu böyle olmayacak. Biz en iyisi lavaboya gidelim, orada temizleyelim. Buyurun lavaboya gidelim, temizleyelim onu. Buyurun.
Baba para bitti ya. Şöyle üç beş bin bir şeyler yollasan olur mu?
Ulan sen önce yüzümü yerden kaldır. Ulan
Harbi harbi nişanlı mı lan o kız?
Ya kapı gibi hem de ya.
Şu nişanlım dediğin kız. Niye benim evime girdi lan?
Ya bilmiyorum abi bak iki gözüm önüme aksın yemin ederim ki bilmiyorum ya.
Yalan söylediyseniz hiç elini kirletmeyin. Birbirinizin icabına bakın banyoda. Daha az acı verir. Girin! Ya girin içeri, sıkacağım şimdi kafanıza!